Ya o araba bana çarpsaydı? Ha, şu anda hastanede başımda sen olabilirdin.
Niye başında ben oluyorum ya? Aa, doktor muyum ben?
Senden başka benim kimsem yok. Tabii ki başımda olacaktın. Ya hiç yürüyemeseydim?
Ya yürüdün ya. Tıp çok ilerledi. Aa, tıp acayip ilerledi ya. Haberin yok. Aa.
Olur mu öyle şey canım? Baksana yani o milyonda bir olan olay ya benim başıma gelseydi? Fethi bir düşünsene. Size yerleştiğime kadar iyi oldu değil mi Fethi'ciğim? Yoksa o merdivenlere nasıl çıkacaktım ben?
Evet, çıkamazsın. Çok haklısın. Ya siz bir asansörlü bir ev mi tutsanız acaba?
Ah, olur mu? Ben seni nasıl bırakabilirim? Beni kim yedirecek, kim içirecek? Tuvalete birlikte benle kim girecek?
Ya Seyfi, anladığım kadarıyla senin bir tek bacağın tutmuyor. Yani ben niye sana yemek yediriyorum, içirtiyorum? Ya sen kendin yiyebilirsin ya.
Doktoru duymadın mı? Dedi, kaza dedi, senin dedi sinir sistemini, kas sistemini, hatta dedi sindirim sistemini bile etkilemiştir dedi. Etkiledi dedi.
Ya bir kaza bu kadar çok sistemi etkileyebilir mi ya? Etkileyemez.
İşte ne diyeceksin? Görünmez kaza.
Ya acaba sen şimdi bayağı güzel bir kaza daha geçirsen bütün bunlar düzelir mi?
<laughs> Yok canım, o sadece filmlerde olur. Gerçek hayatta mümkün mü? <laughs>
Ya mesela sana güzel böyle büyük çene bir kamyon çarpsa bakarsın düzelirsin ya.
Ne demek o ya? Hiç hoş bir düşünce değil. Hiç sevmedim bu düşünceyi.
Ya ama Seyfi denemek lazım yani. Denemeden yanılmaz ki. Ya deneyip hatta yanılmak lazım.
Ama yani bence yapmamak lazım. Niye yapalım ki böyle bir şey? Hani beni nereye götüreceksin? Ne yapacaksın? Ne olacak? Yani benim ne güzel burada duruyorum. Nereye götürüyorsun beni?
Caddeye biraz kavşaklarda falan turlayalım ya.
Ah.
Heyecan olur senin için de.
Lütfen. Ay, o kaza anı. Yani biraz daha şöyle ön taraf... Ne oluyor? Sen beni dinlemiyor musun? Ne düşünüyorsun Fethi?
Bir şey düşünmüyorum. İçime döndüm ben.
Ama rahatladın değil mi? Bak, birinci adım içine dönmek. İkinci adım ne biliyor musun?
Çok merak ediyorum.
Yüklerden kurtulmak. İçindeki o ıvır zıvır şeyi dışarı atacaksın. Sana stres yapan şeylerden kurtulacaksın, rahatlayacaksın.
Ben rahatım.
Değilsin.
Rahatım ya.
Değilsin. İçindeki o kötü duyguları dışarı atacaksın. Kurtulacaksın onlardan. Atacaksın hepsini.
Ya Seyfi ben yıllardır bunu yapıyorum zaten. Böyle kısır döngüye girmemek için bütün kötü düşünceleri dışarı atıyorum. Yani o zaman kendimden uzaklaştırıyorum, rahatlıyorum. Ama insan sürekli bundan kaçamaz ki. Arada bir böyle bir yüzleşmek de gerek.
Aman eninde sonunda ölmeyecek miyiz? Yüzleşmesek de olur. Ne var sanki?
Bak Seyfi, sen yaşadın. Çok önemli bir kaza atlattın. Büyük geçmiş olsun. Şimdi böyle şeyleri başımıza geldiği zaman anlıyoruz. Ölümle burun buruna geldiği zaman anlıyoruz. Halbuki hep ölüm varmış gibi yaşasak, ölüme hazır olsak. Yani ölüm var ve şu anda yaşadığımız hayatın tadını çıkarsak, yaşadığımız hayatın keyfine varsak, değil mi? Yani önemli olan ne biliyor musun? Değişmek değil. Kendini değiştirmek değil. Yaşamın ve ölümün farkına varmak ya.
Çok doğru.